Kapanmak bilmeyen bir şehir hayal edin. Taş döşeli sokaklar, görkemli tapınaklar, askerlerin martı gibi çelik adımları ve üzerinde tarihin ağırlığını taşıyan bir isim: Roma. Peki bu ebedi şehrin kuruluş hikayesini kaçımız gerçekten biliyoruz? Romulus ve Remus mu? Troyalı kahraman Aeneas mı? Yoksa sıkıca dokunmuş, yüzyıllar içinde elden geçirilmiş mitler mi tüm gerçeği örttü? Önce itiraf edelim. Tarihçiler de romancı değildir ama bazen mit gerçeğin üzerini örterken anlattığı şeyler kadar önemli ipuçları da bırakır. Livius'un dediği gibi Roma'nın kuruluşuna dair anlatılar ne tamamen reddedilmeli ne de safça kabul edilmelidir. Onlar bir halkın kendini kutsallaştırma çabalarının ürünüdür. O halde baştan alalım. En bilinen hikaye Romulus ile Remus'un hikayesidir. İkizler Vesta rahibesi Rhea Silva'dan doğarlar. Anneleri ya bir tanrı, ki bu da Mars, ya da trajik bir saldırı sonucunda hamile kalmıştır. Doğumdan sonra bebekler Tiber'in sularına bırakılır. Bir dişi kurt tarafından emzirilir ve Palatino'nun eteğine vururlar. Sonrasında kahramanlık, kurnazlık, iç savaş ve en nihayetinde Romulus'un tek kral olarak kalması ve Roma adını vermesi. Bu anlatı bize hem kahramanlık arketipini verir hem de şehir için mitolojik bir köken sunar. Ama bu masalın ardındaki gerçek nedir? Arkeoloji bize gösteriyor ki bir tek ve kesin kuruluş günü nadiren vardır. Şehirler genellikle zaman içinde bir araya gelmiş köylerin ticari ve savunma ihtiyaçlarının etkisiyle büyümesiyle oluşur. Roma'da muhtemelen böyle ortaya çıktı. Yani bir sinokizm sürecinin sonucu olabilir. Buna rağmen Romulus Remus mitinin güçlülüğü yüzyıllar boyunca Roma'nın kurucu kimliğini şekillendirdi. E tabi bir de Aeneas geleneği var. Augustan döneminde şair Virgilius'un ölümsüzleştirdiği Aeneas hikayesiyle Roma, Troya'nın soylu mirasını iddia eder. Aeneas'ın Latium'a varışı, Lavinia ile evlenmesi, Alba Longa'nın kurulması, işte Roma'nın efsanevi soy ağacı buradan başlatılır. Bu Romalılara hem Doğu'nun eski kahramanlığıyla bağlantı kurma imkanı sundu, hem de Jül ailesinin kökenini yüceltti. Yani tarih ve edebiyat el ele verip siyasi meşruiyet üretmiş oldu. Efsanenin eski izlerine bakınca hikaye milattan önce beşinci yüzyıla kadar dayanıyor gibi görünüyor. Romulus'un adıyla ilgili ilk söylentiler Romos varyantları Yunan çevrelerinde dolaşmış. Romulus ve Remus figürleri ise sonraki yüzyıllarda bugünkü şeklini aldı. Romalı ve Yunan yazarlar şehir yükseldikçe bu mitleri biçimlendirdiler. Çünkü mit, güç ve kimlik inşa etmenin en etkin yollarından biriydi. İlginçtir ki ikizlerin kurt tarafından emzirilmesi motifi tek başına masalsı bir detay değildir. Musa, Sargon gibi diğer kahramanlara ait benzer motiflerle ortak bir kültürel hafızaya işaret eder. Bu, toplumların mitolojiyi nasıl ortak insan temaslarına göre kurguladığını gösterir. Ama bir noktada efsane ile politika da karışır. Roma'nın kralları, özellikle de Augustan dönemi yazarları geçmişi kasten düzenleyerek şehrin büyüklüğünü ve meşruiyetini sağlamlaştırdılar. Şimdi biraz daha yakından bakalım. Romulus ile Remus'un iç çatışması ve Remus'un ölümü. Farklı antik kaynaklar Livius, Dionysius, Plutarkos ve farklı detaylar içerir. Kimi anlatımda Remus meydan okur. Kimi kaynak Romulus'un etrafındaki güç odaklarının işi olduğunu söyler. Ama ortak nokta şu: bir şehir kurma süreci yerel rakip gruplarla, toprak paylaşımıyla ve güç mücadelesiyle doludur. Efsane bu gerçeği mitik dille aktarmış. Kan ve gazete sayfaları yerine Akbaba sayısı, Augurium ve kutsal hendek devreye girmiştir. Arkeologlar ise bize başka bir dedikodu anlatır. Palatino, Celio, Aventino gibi tepelere yayılan küçük yerleşimler yıllar içinde birleşti. Erken Roma'nın izleri milattan önce sekiz ve yedinci yüzyıllara dayanır. Bu birdenbire Romulus'un baltasıyla kurulan bir şehir görüntüsünü zayıflatır. Bunun yanında Romulus'un şehre sınır çizmesi ve şehrin ilk tahkimatları hakkındaki anlatılar gerçekteki toplumsal örgütlenmenin yeni bir merkeze doğru konsolidasyonunun sözlü yansıması olabilir. Şimdi bir adım geri çekilip soralım. Niçin bu mitler üretildi? Çok basit. Meşruiyet. Bir toplum kendini kutsal atalara bağladığında hem içeride birlik sağlar hem de dışarıya karşı iddiasını güçlendirir. Roma da bunu yaptı. Aeneas'ın Troya'sından gelen köken iddiası özellikle Augustus döneminde yeni rejimin ideolojik temelleri için biçilmiş bir kaftandı. Bu yüzden Varro gibi kronologlar efsaneyi belirli tarihlere oturtup resmi bir tarih yazmaya çalıştılar. Bir parantez açalım. Varro'ya göre milattan önce yirmi bir Nisan yedi yüz elli üç tarihi ortaya çıkıyor. Çünkü devletler tarihlerinden hesap ister. Elbette mitin içinde bazı gerçek kırıntıları aramak caziptir. Bir aile mücadelesi, Alba Longa ile Latium'daki güç dengeleri, genç erkek gruplarının baharda yeni yerleşimler kurma geleneği. Bunlar gerçek toplumsal dinamiklerin ipuçlarıdır.
Romulus Remus efsanesi belki de bu türden çoklu olayların bir araya gelip tek bir mitte yoğunlaşmış hali. Yani efsane halk hafızasındaki karmakarışık anları sadeleştirip sembolleştirir. Ve son olarak efsane kesinlikle tarihin tamamını örtemez ama ona bir ayna tutar. Roma'nın kuruluşunun ardındaki gerçeklik tek bir destan figürüne indirgenemeyecek kadar karmaşıktır. Etnik karışımlar, komşu köylerin birleşmesi, siyasi çıkar çatışmaları, dini ritüellerin siyasallaştırılması hepsi bir arada. Antik yazarların yeniden yazmaları, Augustan proje ve politikalarıyla beslenmiş ama arkeolojik veriler ise bize sahadan gelen alçak gönüllü bir hikaye fısıldar. Roma bir gecede doğmadı. O, bölgenin insanların zaman içinde bazen kanla, bazen anlaşmayla ördükleri bir meydana dönüşmüştür. Son cümleyi şöyle koyalım. Romulus ve Remus'un hikayesi tek başına bir yalan değil, bir toplumun kendini nasıl görmek istediğinin destansı bir portresidir. Gerçekse çok sesli ve katmanlıdır. Toprakların, krallıkların, ibadetlerin, göçlerin ve siyasetin bir arada yazdığı uzun bir hikayedir. Ve işte bu yüzden Roma'yı kim kurdu sorusunun en doğru cevabı belki de şu: Roma tek bir kurucudan çok bir coğrafyanın, bir halkın ve yüzyılların ortak eseridir. Bunun gibi içeriklerin devam etmesi için Çok İlginç YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.